Çatalağaç Köyü Diyendiren Mahallesi'nden. Sayın seyirciler, sabahleyin Aza İsmail Kudu aramıştı beni. Ya Mustafa abi, bu şoförlerimizin gözü kulağı olan köyümüzün ana yolundaki aynasını birileri almış diye. Ben de internete attım. Sonra bir daha haberleştik. Geldik bu Eren Pirdal, Zafer Çakıcı ile beraber. Ya bak, bu lafayı buradan çalan arkadaş, bu lafayı buradan çalan vatandaş, artık devletin malını çalmak hırsızlık değil de helaldir da. Oraya geçelim bak. Bu lafa bizim şoförlerimizin gözü, kulağı, işaret lafası. Şuradan gelen bu lafadaki şu yolu görüyor. Buradan gelen de şuradaki arabayı görüyor. Lütfen bu lafayı kim çaldıysa, çalmış demiyorum, yer değiştirmiş diyorum. Bu lafayı burada kim aldıysa abi. Bak orada Mesut Şahin'in, bak şurada Mesut Şahin'in kamerası var. Az sonra gideceğiz biz. Buradan gece görüşlü kamera. Bak bunu biz internette o ismi bulmadan bu gece laf aynayı yerine taksın bak. Şurada Mesut Şahin'in gece görüşlü kamerası var. Biz bunu kameradan bulacağız, tespit edeceğiz. Biz bu şahsı çekip tespit ettikten sonra sosyal medyaya atacağız. 24 saat süre veriyorum bak. 24 saat içinde şurayı çalan kişi, aynayı çalan kişi lütfen aynayı gece çaktırmadan saat 2'ye 3'e doğru yerine taksın. Şoförümüzün, ondan sonra araçlarımızın gelen giden büyük bak buralardan onlarca kamyon geçiyor her gün ya. Onlarca servis arası geçiyor. Yüzlerce yolcu taşıyorlar. Yüzlerce insan taşıyorlar ya. Ayıp denen bir şey var. Ya bu aynayı alıp da abi ne yapacaksınız siz ya? Lütfen rica ediyorum bak. Aynayı kim aldıysa, aynayı kim aldıysa 24 saat müddet veriyorum. Kameradan tespit edeceğiz. Gideceğiz, kayıtlara bakacağız. Sosyal videoda, sosyal medyada yayınlayacağız. Bunu sosyal medyada yayınlamadan önce gelsinler, bu aynayı kim aldıysa yerine taksın rica ediyorum. Çatalağaç Köyü Dende Mahallesi'nden ben Mustafa Pir, herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Bak işimi gücümü bıraktım. İşimi gücümü bıraktım. Ben şey değilim, Fox muhabiri değilim, Halk Televizyonu değilim. Ondan sonra Nov Televizyonu değilim, TRT hiç değilim abi. Ya maksat bizim hatıra olsun, kayıtlara geçsin diye bu işi yapıyoruz. Seviyorum sizi. Herkese iyi günler diliyorum. Çekim yapan da kameraman bu sefer Eren Pirdal. Ona da teşekkür ediyorum. Ellerine, kollarına sağlık.